<laughs> Evet sen doğuştan kelsin, ben bu organik kel. <laughs>
<laughs> Benimki mi organik?
Evet.
Benimki organik canım, efendim.
Ee, selam e, YouTube halkı. Bugün YouTube çekmeye karar verdim.
Evet. Bütün sevenlerin şu an seni bekliyor.
Ve
Çok heyecanladım. Çünkü sokakta hep seni soruyorlar.
bu kadar heyecan yapmıyorlar abi ya. Beni beni görünce hiç heyecan yapmıyorlar.
O olur mu? Ama bize soruyorlar.
Sorarlar abi. Her neyse.
İşte bu Sultanbeyli kurye nerededir? Hep soruyorlar. Hele çocuklar sokakta.
<laughs>
Aman efendim, aman efendim.
Aman efendim, ama YouTube'a da abone olmuyorlar işte, o sıkıntı abi. Neyse. E, YouTube'dan para kazanmak için mecburen e, uzun süreli videolar atmam lazım. Sizler de videoyu böyle iki x'e alıp izlerseniz çok sevinirim. Acilen para kazanmayı açıp e, bir tane bilgisayar almam lazım. Bilgisayarı alabilirsem yayınlar yapacağım. Ona göre videomuza like atıp bir de yorum yaparsanız yani biz seviniriz.
Çok seviniriz, evet.
Bu gariban, ben gariban, belki YouTube'dan ilerleriz.
Gerçekten yıllardır bu sokaklardayız yani yağmur çamur demeden.
Evet.
Hizmette sınır yok. Devam ediyoruz lütfen.
Artık ben de villalarda yaşamak. <laughs>
<laughs> Villalar.
Neyse, kendinize iyi bakın. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet. Lütfen.
Şimdi biz Trendyol'da çalışıyoruz. Normalde Trendyol'un iş güvenliği var. Kırmızıda geçersen veya yaya yolundan geçersen veya kaldırıma çıkarsan iş güvenliği gördüğü zaman resmini çekiyorlar. Genel merkeze gönderiyor. Genel merkez de senin hesabını kapatıyor. Benim hesabım bir hafta kapandı. Yaya yolundan geçmişim. Dün gittim hesabımı açtım. Bugün işte faaliyet gösteriyorum. İnşallah artık <laughs> yaya geçidinden geçmeyiz. <laughs> Ya hayırlısı ya. Neyse. Sizleri güldürmeye devam edeceğim inşallah. İyi yerlere geleceğiz YouTube'da ya. YouTube ne olur ya. Vallahi ya. Aa, korna. Korna. Dayı korna diyorum, sen gene üstüme geliyorsun ya. <laughs> Korna. Korna. ولا عمري معادي. Yürüsenize ayol. Abi tavşan kaplumbağaya ne demiş?
Ne demiş?
Bilmiyorum.
<laughs> Ben bayağıdır bekliyorum. Sen gelemem gibi.
Bu işler abi böyle. Biri bekleyecek, biri gidecek. Ay çekil ayol. <laughs> Saçma sapan espriler yapıyorum. Kendimden soğuttum milleti ya. <laughs> Korna.
Ha? Ha? Zinamem Şiriname delalame şirinem yazmıyome ev şiriname verebame şirinamen verebamen peş. Şimdi size paket nasıl teslim edilir onu göstereceğim arkadaşlar. <laughs> Bakıyorsun. <laughs> Daire bir yazmış. bir. Arıyorsun böyle, tamam mı? Şimdi müşteri kapıyı açacak. Ama bunu ciddi bir şekilde değil, güldüğüme bakmayın. Kapı açıkmış zaten. <laughs> Bir kat daha yukarı çıkacağız. Çıkalım. Olsun. Yani teslimatımız bu kadardı. Ee, şey e, yeni kurye olacak arkadaşlara göstermiş olduk. <laughs> Güldüğüme sakın bakmayın. <laughs> Tamam mı? Şimdi motor nasıl çalıştırılır? Diğer pakete gidiyoruz. Aldık diğer paketi üzerimize. Hemen şurası. Çok güzel. Trendyol bizi sevmiyor galiba. O e e. O yirmi üç. yirmi üç. Uç. Uç uç. Oh, ohoş, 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 ohoş. Ohoş. on ara diyoruz. Aranıyor. Şimdi kapı açılacak. Bu kapı da açık mı? Değil. Açık olsaydı zor olmuştuk. Hmm. Asansöre basıyoruz. Şöyle açık asansör. Ee, asansöre girdikten sonra arkadaşlar beşe basıyoruz. Kapıyı kapatmaya çalışıyoruz. Kapandı. Havalandırmayı açıyoruz ve sonra dönüyoruz. Şöyle bir bakıyoruz, yukarı doğru çıkıyor. Hemen bakıyoruz aynadan. Onun nasıl ayna lan? Amına. Kamera var mı? Yok. Hey gidiyor gidiyor. <laughs> Kamera yoksa her asansörde her kurye oynar kardeşim. Kamera yokmuş. Kamera yoktur. Şimdi size A V M'lerde nasıl sipariş alıyoruz onu göstereceğim. Jilet.
Ah bir tane manitam olacaktı var ya, böyle sarışın marışın neyse. Ah. Kalbim kırıldı. Yüreğim yaralı. Kızların hepsini ayılıyorum. Sonra da kendime ayılıyorum. Level C beş baba arem arma. Arem fitma. Ya, lele. Olay yeri inceleme. Allah Allah. Burada ne olmuş ki olay yeri inceleme gelmiş lan buraya? Bir şey yok ki burada. Telefonda, telefonla oynuyor ama. Olayları inceliyorlar. Ama olay yok. Bak şimdi bana kırmızı yanıyor. Ben bu tarafa gideceğim, tamam mı? Bir tane sığır gelecek, arkamda duracak, tamam mı? Korna basacak. Niye gitmiyorsun? E geri zekalı, bana kırmızı yanacak şimdi. İzle. Arkama gelen var mı? Yok, gelmediler. Hayret. Beni şaşırtıyorsun Sultanbeyli. Bak gördünüz mü? <laughs> Kardeşim bana kırmızı yanıyor. Boş yapma ya. Yürü. Kızların hepsine bayılıyorum. Ondan sonra hemen ayılıyorum. Kızlar kızlar gelen mi? Yanağınızdan öpen mi? B M W. Hayalimdeki araba. Bir gün eğer ki zengin olursam B M W'nin son serisine bineceğim. Ama zengin olamayacağım için <laughs> boş <laughs> boşuna söylemeye gerek yok. <laughs> Ben biraz sarhoşum da. <laughs> Yanlış anlamayın ha, sarhoş değilim şakasına yani. Evet, şimdi geldik A V M'ye. üç tane siparişimiz var, güzel. Şimdi yukarıda siparişleri nasıl alacağımızı göstereceğim size. Bizim ekipten arıyorlar şu anda. Volkan Polat, yani Volkan Motovlog olarak bilinen göt veren beni şu anda arıyor. Arkadaşlar burayı tam insan. Kızların hepsine bayılıyorum. Ondan sonra birden ayılıyorum. Ay dur lan, asansör gitme. Asansör az daha gidiyordu. Ay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi bu Atlas Park A V M bizi diğer girişteki asansörden almıyor, buradan alıyor. Ya bıktık ya. Kızların hepsine bayılıyorum. Yine sonra ayılıyorum. Ay Bilal! Bilal! Bilal ne haber? Ne haber Bilo?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ah, ah, ah.
Hadi git git. Git git. Gitsene oğlum.
Yürü lan. Ah.
Oğlum sapık mısın lan, yürü git.
Git ya git.
Vallahi rezil ederim seni bak. Kayıttayım bak. <laughs>
Tamam git hadi git.
Biri benim motorla oynuyor bak, sesi ta bana geliyor. Oyuncak mı o amın? He? Çocuk oyuncağı mı o? Koy lan o yerine. Koy lan yerine.
Seni bekledim. Neyini çalsam diye düşündüm. Elime bu geldi.
Senin eline başka bir şey vereyim mi?
Alır alır.
Gel.
Ya oğlum bir kayıt altındasın. Bak var ya.
Gel vereyim eline başka bir şey oğlum.
Değil mi?
Ha bırak.
Ben vereyim. Bir tane.
Ya bırak. Oğlum aptal mısın? Ah. Okan. Kızların hepsine ayılıyorum. Sonra da yine bayılıyorum. Taksi! Geç taksi! Siz bize yol vermezsiniz, biz size yol veririz. Taksi! Cane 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 işte meydane Dilemin perhoşe ve redilane ve redilane.